Okunan ayet-i kerimeler, izdivaç yani Allah'ın emri şöyle buyuruluyor. Aranızda fakirleri, köleleri, cariyeleri elverişli, yani evliliğe elverişli hale gelenleri evlendirin. Bu topluma bir emri ilahi. Onlar fakir iseler Allah kendi lütfuyla onları zenginleştirir. Allah'ın lütfu geniş olan her şeyi de bilendir. Psikolojik ve fiziki rahatsızlık gibi evlenmeye mani olan bir durum olmazsa bekârları evlendirmek önce anneleri babaların sonra toplumun bir vazifesidir, vecibedir. Efendimiz bu içtimai ibadetin kıymetini ifade sadedinde en faziletli şefaatlerden, yani teşvik edilen amellerden biri evlilik hususunda iki kişiye aracı ve yardımcı olmaktır. Muhyiddin Arabi Hazretleri en üstün ahlak-ı cariye evliliğe vesile olmaktır. Zira onların neslinden gelen kimselerin yaptıkları her iyilikten, ameli salihlerden vesile olduğu için ecirler ona da yazılır. İmkânı olduğu halde evliliği geciktirmek şerre kapı açmaktır. Evliliği zorlaştırmak da fitneye kapı aralamaktır. Ecdadımız Osmanlı'da evlilikleri kolaylaştırmak için yetim kızlara ceyiz hazırlama vakıfları kurulmuştur. Ve evlendirme vakıfları, eytam ve eramil, yani dullar ve yetimleri himaye etme vakıfları kurulmuştur. Günümüzde vakıf derneklerimizin, hatta varlıklı kardeşlerimizin evlenmek isteyip de evlenemeyen gençlerimize yardımcı olmaları zaruridir. Hatta muhterem babamız Musa Efendi gençleri evlendirir, ayrı ayrı ehemmiyet verirdi. Gençleri evlenme ve eş bulma noktasında kendi hallerine bırakmak da uygun değildir. Burası çok mühim. Yani erkek ya da kızlarımız salih ve saliha eş bulmak ve onların evliliğine vesile olmak durumundayız. Bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor: Dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size dünür olarak geldiğinde onu kızınıza nikahlayın. Böyle yapmazsanız yerde fitne ve bozgunculuk çıkar. Evlilik uzar vesaire bir takım fitneler kendilerine bırakılır. Evlilikte sadece dünyevi imkânlarına göre karar verilmemeli. Evlenecek kimsenin göz önünde tutulması gereken en mühim husus takvadır. Takva olursa ilahi yardım tecelli eder. Bununla beraber evlilik için hayırlı bir işe adım atarken dikkat edilmesi gereken en mühim husus da küfüv, yani denklik. Yani iki tarafın birbirine maddi manevi bakımdan denk, yakın olmasıdır. Mevlana diyor ki, evde küfür yani denkliğin ne derece mühim olduğunu şöyle ifade ediyor. Zevç ve zevcenin birbirine benzemesi gerekir.
Biraz gönül alemi olarak ayakkabı çiftlerine bir bak. Ayakkabının bir ayağına dar gelirse ikisi bir işe yaramaz. Kendini zorla giymeye kalkarsan topal olursun.